Merhaba sevgili izleyenler. Büyüleyici bir karşılaşma izlemeyi beklediğimiz bir günde mücadele birazdan başlayacak. Bugün havada atmosfere boyut katan unsurlar arasında kötü bir zamanda gelen yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor. Yine de enerji çok yüksek. Etkileyici bir katılımın olduğu tribünlerden yağmurun sesini bastıran tezahürat ses şut deneyecek. Kaleciden inanılmaz bir performans.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Kane topla güzel ilerliyor. Kaleyi deneyecek. Oo, müthiş bir gol!
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir. Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Santi Comesaña ayak koydu. Messi, işte şans. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Ve müdahale geldi. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Kane. Yakında arkadaşı var mı? Ve şut! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Kane. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Büyük şans. Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Barcelona kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Barcelona farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Alex Baena. Kane. Büyük şans. Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Güzel sıçradı. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Harika bir pas. Messi! İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Alexander Arnold. Messi araya girdi. Güzel hamle. Ayoze Perez topun peşini bırakmıyor. Dani Parejo. Alex Baena sola yolluyor.
There will be three minutes added time.
Mbappe. Kane. Şutu gönderdi. Ve çok başarılı bir müdahale.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Foden. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Substitutions taking place.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Barcelona ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. İkinci yarıda birlikteyiz. Lewandowski! Direğin yukarısına.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Alex Baena, Ayoze Perez, Santi Comesaña ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Upamecano çok güzel okudu. Ayoze Perez, Lewandowski fırsat yakalamaya yararlı ol. Lewandowski! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Başarısız bir deneme.
Barcelona kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Lewandowski, Messi golünü attı, devamını arıyor. Fırsat yarat. Mbappe!
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, bunu bekliyorduk.
forty-nine.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Başarabilir mi? Gol! Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kaleci müthiş bir müdahale.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Upamecano topu uzaklaştırdı. Aradan gönderiyor. Geçmeyi başardı. Şut çekiyor. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Lewandowski. Lewandowski! Kaleci kalesinde devleşiyor.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Topu uzaklaştırdı. Taç atışı izleyeceğiz. Alex Baena. Sert bir çekişme. Lewandowski.
Substitution.